Sparta toplumu ile ilgili ana kaynakların başında miladi birinci yüzyılda yaşamış olan Yunan tarihçi Plutarkos'un Likurgos'un Hayatı adlı eseri gelir arkadaşlar. Likurgos, Spartalıların efsanevi kralı ve yasa koyucusudur. Plutarkos bize Sparta toplumunun en ince noktalarını dahi aktaran ve hali hazırda Sparta toplumu hakkında en temel bilgi kaynaklarından biri olan eserini bırakır. Sparta'nın efsanevi kralı Likurgos'a göre bir toplum içindeki bütün fenalıkların kaynağı zengin ve yoksul arasındaki uçurumdur. Bu farkın yok edilmesi ve sonrasında yeniden oluşması için devlet kanalıyla bir kontrol mekanizması kurmak gerekmektedir. Onun düşüncesine göre vatandaşlar arasında mal mülk ortak olmalı. Para kavramı ortadan kaldırılmalı. Zenginliğe yol açan ticaret benzeri uğraşlardan uzak durulmalıdır. Sparta vatandaşı olan ve dolayısıyla yirmi yaşına gelmiş her özgür yurttaşa eşit miktarda toprak dağıtılmalı. Yurttaşlar arasında sınıfsal farklılığa sebebiyet verecek her türlü yaşam tarzına engel olunmalıydı. Ülke adeta bütün kardeşler arasında eşit şekilde bölüşülmüş bir çiftliğe benzemeliydi. Üretim helot adı verilen toprak kölelerince gerçekleştirilmeli ve Sparta erkekleri kendini daha büyük bir erdem için, yani vatanlarının korunması ülküsüne hazırlamalıydılar. Bunun anlamı arkadaşlar, bütün işi, üretimi, çiftliği, hayvancılığı köleler yapacak. Sparta'nın asıl yurttaşları olan savaşçılar da kölelerin ürettiği her şeye hiçbir bedel ödemeden istediği zaman istediği kadar çöküp faydalanabilecekti. Çünkü asıl amaçları bütün yurttaşların savaşçı olması, savaşmaktan başka hiçbir şeyin onlar için önemli olmamasıydı. Ayrıca Sparta toplumu içinde kadınlar sağlam çocuk doğurmalı, yedi yaşına girdiğinde devlet o çocuğa el koyana kadar çelik gibi bir irade ile yetiştirilmeliydiler. Onlara tıpkı bir kahramanmış gibi marşlar okumalı, canını Sparta için veren atalarının destansı hikayelerini anlatmalıydılar. Spartalı bir anne ruhun yumuşamasına sebebiyet veren şeylerden çocuğu sakınmalıydı. Sparta kadınları da tıpkı erkekleri gibi sert bir eğitime tabi tutulur, tıpkı onlar gibi koşu yapar, disk ve ok atarlardı. Likurgos'a göre sağlam bir neslin tohumu ancak sağlam bir beden ile gelişebilirdi. Kızlara erkeklerden kaçmamaları tembihlenir, hatta bazı durumlarda genç kızlar eğitim sırasında beceriksiz tavırlar sergileyen erkeklerle alay ederek onları daha bir azimle çalışmaya sevk ederlerdi. Bu sebepten dolayı Sparta kadınları diğer Yunan kadınlarına göre erkekleri üzerinde daha rahat otorite kurabilen kadınlar olarak bilinmiştir.
Nitekim üç yüz Spartalı ile Termofil geçidini savunan Kral Leonidas'ın karısı Gorgo'ya yabancı bir kadın, "Siz Sparta kadınları erkeklerine talimat verebilen tek kadınlarsınız" demiş ve Gorgo da "Biz Sparta kadınları erkek doğurabilen tek kadınlarız da ondan" diye karşılık vermiştir. Tahmin edildiği gibi erkek çocuklarının eğitimleri kız çocuklarına göre daha zordu. Sparta militarist bir toplum olmak zorundaydı. Bu devletin kökleri Dor akınları sonrasında buraya yerleşen atalarına dayanıyordu. Herkül'ün soyundan geldiklerine inanan Dor kökenli Spartalılar yerli halka göre azınlık durumundaydılar. Sıklıkla yerli halkın isyanlarıyla karşı karşıya kalmaları onları seçkin savaşçı yetiştirmeye zorlamıştır. Şimdi gelelim bu toplumun en can alıcı, en sıra dışı geleneklerine arkadaşlar. Sparta'da doğan her çocuk doğar doğmaz toplumun en yaşlılarınca muayene edilirdi. Doğan çocuk askerlik yapmaya elverişli ise büyütülmesine izin verilir. Eğer çocuk hastalıklı ya da sakat ise veya herhangi bir zayıflığı varsa ülkenin sınırlı kaynaklarını boş yere tüketmemesi için Taygetos Dağı'na çıkarılarak orada bir uçurumdan aşağı atılırdı. İzleyenlerin bildiği gibi üç Spartalı filminde Spartalılara ihanet ederek Pers ordusuna yardım eden Efialtes bu şekilde anne ve babasınca öldürülmeyerek sağ bırakılan bir kişiliği canlandırıyordu. yedi yaşına kadar annesi tarafından bakılan Spartalı erkek çocuklar bu süre içinde bezlere sarılıp sarmalanmaz, yiyecek seçmelerine izin verilmez, karanlıktan korkmamaları, nazlanmamaları, mızmızlanmamaları konusunda sıkı bir terbiye alırlardı. Çocuk yedi yaşına geldiğinde devlet tarafından el konularak onu annesinden ayırarak Agelia yani küme adı verilen bir toplumun içine koyardı. Burada çocuk diğer yaşıtları ve abileriyle birlikte yaşamayı, yemek seçmemeyi, emre itaat etmeyi, kavga etmeyi, yediği darbelere karşı ayakta kalmayı öğrenirdi arkadaşlar. Yine çocuklara hırsızlık yapmaları, yiyeceklerini çalarak edinmeleri de öğretilirdi. Sparta toplumunda hayatta kalmak için yapılan hırsızlık suç sayılmazken yakalanmak büyük ayıp sayılırdı. Bu sebeptendir ki hırsızlık yaptığı anlaşılan kişi çaldığı için değil, yakalandığı için şiddetli biçimde cezalandırılırdı. Daha büyük çocuklar bu eğitim süresinde küçüklere yol göstermekle görevliydi. Kümeye alınan çocuğun saçları kesilir, yalın ayak yürür ve yaz kış neredeyse çırılçıplak dolaşırdı. on iki yaşına geldiklerinde çocuklara bir pelerin verilirdi ve bu pelerin aynı zamanda öldüklerinde onların kefeni olurdu arkadaşlar. Spartalı bir savaşçı öldüğünde şehir dışına değil de şehir içindeki tapınakların yanına gömülürdü. Bundaki amaç Sparta toplumuna ölümün alelade bir şey olduğunu göstermekte.
Yalnızca savaşta ölen erkek ve doğumda ölen kadınların isimleri mezar taşına kazınırdı. Spartalı gençlerin karınlarını doyurmalarına, sıklıkla banyo yapmalarına, güzel kokular sürmelerine izin verilmezdi. Ancak delikanlı eğitimini tamamlayıp yirmi yaşına geldikten, yani tam anlamıyla Sparta vatandaşı olduktan sonra savaşa giderken bu konulardaki sınırlamalar kaldırılırdı. Ancak o zaman savaşçıların istedikleri zaman yıkanmalarına, güzel kokular sürmelerine, saçlarını uzatmalarına ve güzel yemekler yemelerine izin verilirdi. Lakin Spartalı bir genç bu konuda o kadar titiz davranırdı ki savaşmasına engel olabilecek hiçbir aşırılığı yapmazdı. Sparta toplumunda çok konuşmak da terbiyesizlik sayılır, kişi aklındakini açık ve net şekilde söylemeye teşvik edilirdi. Bu yüzden Spartalılar kendi dönemlerinin en hazır cevap insanları olarak bilinirdi arkadaşlar. Plutarkos'un anlattığına göre bir Atinalı Spartalıların kısa kılıçlarıyla alay etmek için tiyatroda hokkabazlar en kolay sizin kılıçlarınızı yutuyor dediği vakit ama bizim kılıçlarımız doğrudan düşmanın yüreğine ulaşır cevabını almıştır. Yasa koyucu Likurgos'un yeğenine Sparta'da niçin az yasa olduğu sorulduğundaysa az konuşanların çok yasaya ihtiyacı yoktur şeklinde cevap vermiştir. Yabancı bir adam Spartalıları ne kadar sevdiğini göstermek için benim ülkemde bana Spartalıların dostu derler şeklinde bir söz sarf ettiğinde sana kendi yurttaşlarının dostun denmesi daha iyi değil mi şeklinde cevap verilmişti. Devletin vatandaşlarına olan müdahalesi bu kadarla sınırlı değildi arkadaşlar. Vatandaşların medeni durumlarına da karışıyor, onları evlenmeye ve sağlıklı çocuklar yapmaya teşvik ediyordu. Hatta bazı usta savaşçılar sırf bekar oldukları için kendilerinden daha genç Spartalılardan saygı görmeyebiliyordu. Nitekim ünlü komutanlardan Derkilidas'ı gören bir asker ona yerini vermeyi reddettiği gibi kendisine de ileride bana yerini verecek bir oğlum bile yok senin demiş. Bu sözleri nedeniyle de çevresindeki Spartalılarca ayıplanmamıştı. Sparta toplumunda aşk zayıflık olarak görülüyordu arkadaşlar. Ulu orta yaşanan buluşmalar ayıplanır, küçümsenirdi. Bu yüzden evli olan çiftler gizli kapaklı, kimsenin görmediği ücra köşelerde ve gece karanlığında buluşuyorlardı. Evlilik ise kız kaçırma yöntemiyle gerçekleşiyordu. Kızı kaçıran Spartalı onu yaşlı bir kadına teslim ediyor, daha sonra onunla birlikte olduktan sonra tekrar arkadaşlarının yanına, yani kışla yaşamına geri dönüyordu.
Sonraki günlerde yine karısının yanına çekinerek ve gizlice uğramaya devam ediyordu. Bu şekilde birbirine hasret kalan çiftlerin aralarındaki sevginin daha da çoğalacağına inanılıyordu. Spartalıların evlilik kurumuna bakış açıları diğer toplumlardan oldukça farklıydı arkadaşlar. Toplumda her birey ülkenin menfaatlerini ön planda tutmak zorundaydı. Bu yüzden yaşlı vatandaşların genç eşlerini kendilerinden daha genç ve güçlü Spartalılarla paylaşması bir erdem olarak kabul ediliyordu. Bu birliktelikten doğan çocuk yaşlı koca tarafından kendi öz evladı olarak kabul ediliyor, eğitimiyle bizzat ilgileniyordu. Ülke menfaatleri söz konusu olduğunda başka toplumların beraberinde getirdiği kıskançlık duygusu çirkin bir davranış olarak kabul ediliyordu Sparta'da. Yine saygın bir erkek bir başka saygın savaşçıdan eşi ile birlikte olmak için izin isteyebiliyordu. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Saygın bir erkek yine başka bir saygın savaşçıdan eşiyle birlikte olmak için izin isteyebiliyor ve bu birliktelikten doğan çocuk iki değerli savaşçının ortak evladı olarak kabul ediliyordu. Sparta toplumunda bu tür çocuklar iki değerli babaya sahip oldukları için doğuştan şanslı kabul ediliyorlardı. İzin alınmak suretiyle gerçekleşen birliktelik zina olarak kabul edilmediğinden Spartalılar birbirini aldatan karı koca söylemine oldukça yabancı kalırlardı. Hatta evliliğe ihanet durumunda çiftlere ne ceza verildiği bir Spartalıya sorulduğunda kendisinin verdiği cevap olmayan bir şeye kendisinin verecek yanıtı olmadığı şeklindeydi arkadaşlar. Sparta'da yaşayanlar üç toplumsal sınıfa mensup kabul edilirdi. Birinci sınıf kendilerine bulundukları bölgenin hakimi oldukları için Lakedaimonyalı diyen Spartalılardı. Bunlar bölgeye gelen Dor savaşçılarının torunları olup toprak işleri ile uğraşmaz, toprağı işleyen Helotların elde ettiği ürünün yüzde altmışına el koyarlardı. İkinci grup ise özgür olarak kabul edilen ancak gerek askeri gerekse idari açıdan Spartalılara bağlı olan Periokioslardı. Üçüncü ve en kalabalık sınıf olan Helotlar ise Sparta'nın yaşadığı coğrafyanın yerli halkından oluşuyordu. Hiçbir siyasi hakları olmadığı gibi zaman zaman nüfuslarının artmaması için Spartalılar tarafından sistematik olarak katledildikleri de olurdu arkadaşlar. Uzun lafın kısası, Sparta'da özgür insan her yerdekinden daha özgür, köle ise her yerdekinden daha da köleydi arkadaşlar. Dolayısıyla Kral Leonidas'ın üç yüz Spartalı filminde Pers kralı Xerxes'e verdiği demokrasi ile ilgili söylev, tarihi gerçekler göz önüne alındığında oldukça sönük ve havada kalıyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.